Değerli Başak Burçları, Ay Burcu Başak ve Yükselen Burcu Başak olan dostlarım, hepinize güzel bir yıl diliyorum. Güzel bir hafta diliyorum. Merkür'ün denetimindeki Başak Burçları, çarşamba sizin gününüz. Uğurlu olsun, hayırlı olsun efendim. Çift karakterli, çift kısmetli. Yanlış anlaşılmasın. Bunu parantez içinde belirtiyorum. Çift karakterli demek yani zengin bir kişiliği olur demek. Hani biz de biraz e, avam deyip de çift karakterli deyip insana böyle hakaret eder gibi söylüyorlar. Çok yanlış bir söylem. Çift karakterli, çift kısmetli. Aynı zamanda söylememe gerek var mı? Dünyanın en zengin insanları da Başak Burcu'ndan çıkıyor. İyi bir işverenler, iyi bir insanlar, melek enerjisi taşıyorlar. Melekler yoldaşınız olsun. iki bin yirmi dört kutlu olsun. Çift çift kısmetler alın inşallah. Her yerden para, bereket, sevgi aksın. Hayır dualarımız sizinle sevgili Başak Burçları. İyi ki varsınız. Keşke herkes sizin gibi olsa. Gerçekten Başak Burçlarının kendine has bir çalışkanlığı, titizliği vardır. Ben çok özenirim onlara. Güzellikler sizinle olsun. Bugün coşku geldi arkadaşlar. İçimden gelen bunlar. Gerçekten spontane çekiyorum. Yani böyle bir Başak Burcu dostlarım geliyor gözümün önüne. Onların dönüşümleri, onların azimli çalışmaları, karşılıksız iyilikleri geliyor. Hepsine minnettarım, teşekkür ediyorum. Hadi bakalım üç ve dokuz Ocak dönemi sizleri neler bekliyor? Bugün itibariyle bir bakalım Ay İkizler Burcu'nda dolanırken Mars da İkizler Burcu'nda bir kare açı var. İçinde bir sıkıntı var. Acaba diyorsun bir şey mi olacak? Bana bir kötülük mü gelecek? Hayır, hiçbir şey yok. Çünkü zıt burcun balıktaki Neptün diyor ki hayallerin gerçekleşmek üzere, onu bırakma diyor sevgili Başak Burcu. Neptün'den çok olumlu etki alıyorsun. Aslında yani olumlu etki dediğim yüz seksen derece zıt etki yapıyor ama zıt etkiler de bazen sizi destekler. Bilinçaltını açığa çıkartır. Bilinçaltında tüm zorlukları, negatifleri, gitmesi gerekenleri gönderiyorsun. Her şey yerli yerine oturuyor. Dayanma gücün yüksek, sorumluluk alıyorsun. Eşinle ya da babanla bazı sorunlar yaşayabilirsin. Kadın ya da erkek olman fark etmez. Eş sorunları, baba sorunları veriyor. Çözüm çok kolay, basitçe hayata geçireceksin sevgili arkadaşım. Başak burçları yalnız bu aralar etrafında çok dedikoducu, şikayet mekanizmasını çalıştıran böyle birileri var. Bunlar senin zihnindeki bütün pozitif enerji sünger gibi çekiyor. Yani lütfen onlardan uzak dur. Kötü ve e, yani kıskanç tipler, bunlardan uzak durursan hem fiziksel anlamda çok güzel olacak hem de kendini yenileme fırsatı bulacaksın. Şifa çalışmaları, meditasyon gibi çalışmalar bu hafta yapabilirsiniz. Aynı zamanda diyet ve egzersiz için de güzel bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Boyun tutulmalarına, kas yırtıklarına dikkat edin. Ee, eğer yoksa çok şükür, varsa dikkatli olun arkadaşlar. Onun tedavisini yaptırın. O kendinizi ortaya koyacaksınız, kapasitenizi yükselteceksiniz. Askıda kalmış bir işiniz varsa bir çarşambadan bir çarşambaya veriyorum, gerçekleştiriyorsunuz. Yeni yılda da gerçekten sıkıntıların atıldığı ve net kararlar verdi, verdiğiniz bir yıl olacağından eminim. E, yarım kalan işler bitirilecek ve de kendinizi değiştirmek istediğiniz konuyla ilgili değişmeler yaşayacaksınız. Kaderinizi adeta yeniden çizeceksiniz. Hem bu yıl olarak hem bu hafta olarak da bir evlilik teklifi bekliyorum genç kardeşlerime ya da her yaştaki insana, yani hanımlara diyelim, her yaştaki hanımlara, Başak Burcu olanlara, yani böyle bir evlenme teklifi e, gelebilir. Aslan burçlarından olabilir, yengeç olabilir, karşıdaki partner. Her konuda yaratıcı ve sizi ön plana çıkartıcı çalışmalar olacağını görüyorum. Şimdi ortaklık işlerinize dikkat edin. Biraz sizi üzecek hareketlerde bulunabilir. Ortak iş yapıyorsanız o insanlara dikkat edin. Gerek memuriyette gerek serbest işte dediğim gibi beraber çalıştığın insanları şöyle bir geriden bir gözlemle, bence bir sıkıntı olabilir onlarda arkadaşlar. Evet, rızkınızı güzel kazandığınız bir dönemden geçiyorsunuz arkadaşlar. Mülkünüzün genişleyeceği, isteklerinizin olduğu, umudunuzun ve isteklerinizin teker teker yerine geldiği bir dönemeçtesiniz. Bir konuyla ilgili sana soru soracaklar. Ertelediğin bir konu, yarım bıraktığın bir konu, onu tamamlamaya çalışacağını, tamamlayacağını görüyorum. Dimdik ayakta duracaksın, Elif gibi dimdik ayakta duracaksın. İki yüzlü ve ne, ne derler, kararsız insanlardan uzak durduğunu, kendi kararını kendin aldığını görüyorum. Sevgi enerjisinin çok yoğun olduğunu, ikilemde kaldığın bir konu varsa ilişkiler konusunda iki arada bir derede bitireyim mi, Devam edeyim mi diyorsun. Kulaklarının duyduğu hiçbir şeye inanma. Dedikodu çok var Başak Burcu. Sen dedikodularla değil, gerçeklerle hareket edeceğin bir dönemdesin. Bunu belirtmek istiyorum. Dedikoduları bir köşeye bırakıyorsun ve bence ikili ilişkilerde tereddütün varsa onu affetmeyi dene. Onunla birlikte olmayı dene. Ee, e, ikiniz birlikte çok güzel şeyler başaracaksınız. Kesinlikle ayrılık düşünenler düşünmesinler arkadaşlar. Dedikodulara kulak vermesinler. Sevgi enerjisini çalıştırdığınızda hem sevgiyi hem malı mülkü hem de ikili ilişkilerde biraz geniş düşünmenizi istiyorum. Geniş kapasiteyle düşünün. Duyduğunuzda fazla kulak vermeyin, fazla inanmayın. Dedikodudan ibaret olduğunu göreceksiniz. Yeni başlangıçlar çok iyi olacak. Aleyhinize konuşan kim varsa akıp gidecek, adeta kötü enerji akıp gidecek. İsteklerin geniş çapta kabul bulacak ve de iki tane güzel yolun olduğunu görüyorum. Gitmelerin, gelmelerin çok iyi olacak. Sol göze dikkat edin. Sol kola dikkat edin. Yani sol geçmişle alakalıdır. Sol el yanabilir, bir yerlere çarpabilirsiniz. Kalbinize dikkat edin. Kalpte bazı sıkıntılar olabilir. Bu da şeyden kaynaklanıyor arkadaşlar. Bazı kırıcı sözler, dedikodular işte kalp kırıklığı yaratıyor. O yüzden bunlara karşı dikkatli olursanız e, güzel olacak. Yani kalbiniz biraz kırılmış olabilir. Kalp ağrısı, çarpıntısı vesaire yapabilir. Bir gözyaşı dökmüşsün, üzülmüşsün, sonu ferahtır diyor. Ferahtır sonu diyor. Hiç kafanı yorma. Üç gün, üç hafta, üç ay içerisinde üzüldüğün bir konuyla ilgili sevinçli haber alacaksın. Aslında zaman neyin doğru, neyin yanlış olduğunu sana hatırlatıyor ve bilgi yavaş yavaş akacak. Sen de aslında bazı konularda aldatıldığını, kandırıldığını, sosyal aktivitelerde olsun, iş, iş ve çalışmalarda olsun biraz aldatıldığını, biraz sıkıntıya yol açan olayları tek tek fark edeceksin. Hiç canını sıkma. E, olaylar ve gidişat seni hakka taşıyacak ve güzel iki telefon, biraz evvel de söyledim. Güzel iki telefon alacaksın. Güzel iki tane yolun var. Onları hayata geçireceksin. İçsel çatışmalarını sona erdiriyorsun. Yalnız Başak Burcu bu hafta çok acıkabilirsin. Kan şekerine dikkat et. Bazı sıkıntılı durumlar yaratabilir. Onlara dikkat edersen sıkıntı, üzüntü kendiliğinden gidecek. Bence bu haftayı değerlendirin derim.
Başak burçları Ya Gafur zikrini çekecekler. bin iki yüz seksen altıdır tekrar sayısı. Kullarının günah ve suçlarını melekler bile yazmadan unutturan, bağışlayan, sonsuz bağışlaması olan demektir. Ya Gafur, Rabbimizin Gafur ismi sıfatıyla varsa günahlarımız e, sizin huzurunuzda diyorum affolsun. Yeni yılda güzellikler bizimle olsun. Yeni haftanız kutlu olsun. Yeni yılınız kutlu olsun. Melek yüzünüzden gülücükler eksik olmasın. Seviyorum sizi Başak Burcu. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim efendim.